Hepinize merhaba arkadaşlar. Ulan, ulan çok uzun zaman olmuş lan, şimdi özlemişim bunu, biliyor musun? Evet arkadaşlar, 5 aydır yokum. Niye yokum ben de bilmiyorum açıkçası. Bugün Granny'yi mod menüyle oynuyoruz. Menü burada, menünün sahibi burada. Ciber Hitchker YouTube'e, onun kanalına gidip modu bulabilirsiniz. Mod menü. Bugün Granny'yi bitirmeyi deneyeceğiz. Şimdi kardeş, bizim en son Granny videomu biliyorsunuz, altıma sıçmıştım. Granny yokken. Bu sefer easy yok. Normal. Ah. Evet, burada acayip böyle 5 günüm var diyor. Çık yoksa Granny bir şey yapar diyor. Mod menü bilmiyorum. Yani biliyorum tam olarak da. Cameras falan diyor şimdi burada. Tamam şimdi. Oyun şimdi başladı. Bu ara şu an hani demiştim ya size yeni bir cihaz alacağım diye. Şu an onunla oynuyorum. O yüzden bak şöyle. Böyle yapacağız. Ses biraz bozuk geliyor. Kusura bakmayın. Ama yani önceki cihazdan iyi mi? İyidir. Şimdi oyun başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Huh. Şimdi menü. Baba. Cameras. Ya bunu hiç bilmiyorum bu arada. Players. Yok. Items. Bak. Şimdi Allah. Aşağı gitmiyor. Ha yok. Şimdi bir dakika. Bunlar ne? Aha. Direkt abo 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 geliyor Granny. Saklan. Tamam. Arkadaşlar oyuna pek hakim değil ha. Yani bir kere Granny bitirmeyi denedim. Kendi başıma altın var, onda da sıçtım. Abi böyle oyunlar da iyi. <laughs> Merhaba. Abi şimdi. Burada bak. Abi. Gülme lan. God mode. Ha. Abi hiç bilmiyorum bu arada. God mode açtım. Şimdi Granny beni öldüremeyecek mi? Ağzına sevdiğimin Granny'si. Allah belanı. Öldüremiyor. Aa! Biraz sesi açacağım bu arada ses. Granny ne yapıyorsun? Ben bir geçeyim. Abi öldüremiyorsun. Nasıl bir his Granny? Bu ne abi? Ne oluyor lan? Heh. Granny ne yapıyorsun? Granny, Granny. Arkadan bu arada menü sesi devam ediyormuş. Ben onu fark ettim. Tamam Granny normal bir oyun. Şimdi Granny bırakır mısın peşimi artık benim, ayıp söylemesi birader?
Bir şeyler öğrendik birader. Allah belanı. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, Allah belanı. Tamam, sıkıntı. <laughs> Hala peşimde mi cidden? Granny hala peşimde değilsindir ya. Tamam Şimdi hangi sonu yapsak bilemiyorum açıkçası. Bu ara mikrofona bastırmamak için şu an çok zorlanıyorum, biliyor musunuz? Mikrofon tam tam. Ama bu oyunda da her şey ses yaparsa tabii ben şey yapamam. Oğlum. Geldi. Allah. Ay ne sorumsuzsun. Nasıl hala korkabiliyorsun? Tamam, Allah bela. Aa. Arkadaşlar bu arada pek hiç hakim değilim. Pek demeyeyim, hiç hakim. Abi o kadar mod var, hala mal gibi kaçıyorum bir yerden. Ben de böyle bir salağım. Eğil şuradan modu. Lan. Aa! Aa, böyle bir saklanabiliyorduk burada. Buymuş. Bu. Lan gir şuraya gir. Bu Enes bu. Bak tamam, bir sürü şeyimiz var. Multi ammo. Tamam. Sapık. Sapık. Abi burada bir sürü şey var ama pek anladığımı söyleyemem. Sana maşallah böyle şeyler ancak bir Türkçe yok. <laughs> Ne abicim şimdi ben hiçbir şey anlamam ki. Items. Buna direkt şey yapamıyor muyuz ya? Ayıp söylemesi. Shot. Bu. Ne oldu şimdi? Hadi canım. Allah belanı. Ben multi ammo'yu... Aha, Granny gel şimdi. Abi ya gıcırlıyor var. Aha. Aha. Ağzına vur. Allah belanı. Sıkıntı yok. Bu ne? Lan lan ne oluyor lan? Ekmek mi? Oğlum ben yapmıyorum. Al şunu. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Videonun kaçıncı dakikasındayız? 5. 5 dakikada bok gibi geziyor. Niye de bu arada şimdi video uzun olabilir çünkü eskiden dediğim gibi cihaz <laughs> 2 saat böyle küçük kısa oluyordu çünkü eski cihazın yeri yoktu. Kötüydü. Ama şimdi yeni aldığım için video uzun yapacağız şimdi. Araba aküyü de bulduk doğru. Bu arabayla mı kaçacağız lan yoksa? Bunu nereye takıyor? Buraya mı? Hayır. Buraya mı? Bunu bu araba partisi diye biliyorum ben. Heh. Aküyü de ver. Aküyü de buraya. Oğlum arabayla kaçacağız lan galiba. Shotgun'ı bırakmasaydık. Tüfeği bırakmasaydık. Dur lan şu ölümsüzlüğü kapatacağım ben. Adil olsun yani. Granny de insandır. Değil mi? Şimdi sakin olak. Allah be, bak karakter kendi kendine yürüyor. Flash oldum. Sakin.
Sakin. Birazcık hile yapak ya. Ya aç bunu oğlum, zaten oyunun şeyi. Atmosfer. Ya bir bok anlamadım ki. <laughs> Lan çıkamıyorum. Lan. Evet arkadaşlar, mod menünün biraz bozdum sandım lan. Players. Aa, bak buradan. Tamam da player Granny ayarlayabiliyor muyuz? Cars, Guns. <coughs> Bu ne lan? Dur. Şaka yapıyor. Bu ne şimdi? Arkadaşlar, Granny bulduğumuz yerde ayıp söylemesi bir şey yapacağız. Yok edeceğiz. Tamam abi, odaklan, oyunu bitirmeye çalışıyorsun sen. Granny'i öldürmeye değil. Ay, Allah belanı. Ödüm koptu ya. Aa, bu vardı doğru. Aa, bu ne? Bu da araba parçası diye hatırlıyorum ben. Bu arabayla kaçacağız. Oh yeah. Ya bir çekil ya. Bu değil. Arkadaşlar, oyuna hiç hakim değilim bu arada ya. Şimdi ne yapacağız onu bile bilmiyorum da. Ya ben en azından korkmadan oynayabiliyorum. Granny böyle böyle bak 2 saat oyun yerdeyim. Bu mu? Yok. Git. Hayır. Araba anahtarı. Granny buraya gelecek, hemen çıkar. Şimdi. Abi biz ne yapacağız? Aa, kitap vardı, doğru doğru, kitap vardı. Kitap kitap. Buralar da var, bak buralar hiç bak. Bilmiyorum. Geç gelir müziği geldiğinde zaten Granny'nin yaklaştığını öğreniyoruz. Şimdi. Yok. Allah belanı vermesin. Vermesin. Kitap her zaman burada çıkıyor herhalde. Aynen. Gıcırdama be birader. Gıcırdama be. Lan! Ne? Ne? Çekil. Çekil çekil. Bak. Nine. Çekil. Şöyle hop, eyvallah. Ya arkadaşlar bak, Granny aslında çok iyi bir kadın. Elini öpünce geçiyor. <laughs> Bilmiyorum artık. Böyle. Al ya. Korkma lan, korkma korkma. Bak Granny. Sapık mısın kardeşim? Granny. Git lan. Ya şimdi bir şey soracağım. Bir dakika şimdi. Pet Loco mu? Ana. Bak şimdi burada Master Key diyor ya. Şimdi ben buradan menüye gelsem. Yok.
Yo yo. <coughs> Neredeydi lan o? İtem. Burada Padlock Key var mı? Padlock. Bakın Padlock. Granny de yanımızda ne yapıyor diyor falan. Padlock. Key. Harmer. Bir şeyler var da şimdi. Spider Key. Yok bunu bu. Ah yok. Ya boş versene. Dur lan şuradan player speed'i arttırabiliyoruz herhalde. Buradan biraz hızlı player. Heh. Aa şimdi. Klavye gel artık. Hadi be. Heh, yo yo. Şimdi bir dakika şimdi. 3.20 yapsak. Tamam. Arkadaşlar Granny bitti bu arada. Oha! Ağzına tükürdüm. Yeter. 2 saattir şarkı veriyorum. Gazlıyorsun insanı. Aa üstte üstte doğru Spider ki. Spider. Spider. Oğlum Sonic'e döndüm lan. Ha, buradaymış. <laughs> Ben buna illa of. Aa! Sakin olun. Şeyden Spider çünkü Granny zaten çoğu sürümünde Allah bela. Çoğu sürümünde oh. Ay! Ağzına sıçayım. Yanlış yol. Yanlış yol. Bu da öldüremiyormuş. Allah'ım ben niye korkuyorum ya? Çekil çekil. Çekil. Çekil çekil. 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 10 12 dakika oldu. Çekil artık. Ama olmaz ki. Abi ödüm koptu ya, bu geçiyordu. Abi. Arkadaşlar ben 2 gün önce örümceklerle ilgili bir rüya gördüm. Ağzına tükürdüm. Ha, görmedi lan. <laughs> Kazıklandık. Çekil lan. <laughs> Allah belanı. Aa! Aa!
Shotgun partisine harika. Ben neredeyim? Ya. Başladı. Aha da bok yedik. Ay yemedim. Ben niye geliyorsun? Sakin ol. Ama örümcek bir söveceğim ama he. He ağzına. Ne oldu lan orada? Tokat mı attım ben ona? Abi sakinim. Örümcekten falan korkumuz yok bizim. Yine bir bok yok tabii. Ne yapıyorsun lan? Bilmiyorum. Kadına dalga geçiyorum. Ne yapıyorsun? Ya abicim ama Allah bir mi iki mi şimdi? Aa! Aa! Goodbye. Goodbye. Abo. Abo. İki. Ben ne kadar ballı bir insanım ya. Vallahi ne kadar ballıyım. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama. Aa! Dönüşü bulmak da var değil mi? Buldum lan direkt. Bu ne lan? Arkadaşlar. Kalilasyon. Kalilasyon işte. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi Granny oynadığım sürece bir şey öğrendim. Ne oldu şimdi? Aa. Aa. Yo. Bu ne abi? Aa, alsana be. Lan bunda ne işe yaradığını biliyorum abi. <laughs> Şu bomba atar var ya çok. Ah! Tamam sakinim. Korkma. Bu mu? Bu mu? Ağzını. Yok buydu buydu. Bu a üse. Ha üse. Üse. Ya Granny şimdi. Ne yapıyorsun? Ya ne yap? Deodorant bu. Bu ne lan, hakikaten ilk defa böyle bir şey buluyorum. Oğlum kör ettik lan Granny'yi. Yazık lan kadına şimdi düşününce. Oğlum kör mü oldu şimdi bu? Aa, kör oldu. <laughs> Yazık lan, kadını kör etmek istememiştim ben. Oğlum, 15 dakika oldu artık, bir bok yap Enes. 2 saattir mal mal dolaşıyorsun. Hiç shotgun parçana da. Abi Granny'yi kör etmek istememiştim ben. Kadına yazık oldu şimdi. Aa, çatı katı anahtarı. Oğlum ben çatı katı matı katı. Eğilince daha hızlıyız bu arada. Normal Granny'de de böyleydi herhalde. Granny'yi kör yapmamıza üzüldüm lan hakikaten. Şaka bir yana düşmanımız ama yani kimse kör kalmamalı.
Wow, come on. Oğlum ilk defa bu kadar ilerledim lan. Bu ne lan? <laughs> Örümceğe bak. Ay shotgun'la. Ha bir dakika, şimdi bir şey hatırlıyorum ben. Bir şey hatırlıyorum. Pek doğru mu bilmiyorum çünkü Granny ilgili çok fazla video var. Allah. Heh. Aynen. Şimdi bak burada. Oyunuma ne oldu lan? Böyle atsam. Lan. Aha. Gerçekmiş lan. Kalp atış sesi geliyor şu an. Ulan Slendrina'ydı doğru, bunun ismi Slendrina. Bir şey verdi mi? Yo. Adam da veriyordu. Allah kahretsin. E çık sıkıştı. Arkadaşlar şimdi bak buradan Harmor'a <laughs> çekici alıyoruz. Çekicimiz nerede bizim? Çekiç. Armor. Allah'ım ya. Sapık ya. Arkadaşlar bu Granny sapığın önde gideni ya. Armor. Allah'ım en üstteki şeyi ben niye 2 saat bulamıyorum ya? Kafayı yiyeceğim. Allah. Granny. Sakin ol. Ha kalıcı kör değilmiş lan, sıkıntı yok. Goodbye Granny. Allah Granny ne yapayım Granny? Granny Granny. Granny Allah belanı ver. Ah! Tamam sakinim. Bir bok var mı yok. Ah, car key. Bizim arabayla kaçacağız lan şaka bir yana. <laughs> İdris ünlü speedrun taktikleri. Bu ne? Weapon key. Ne lan bu? Bu mu? Save key. Bu mu? Hayır. Ya Granny bir... Ha weapon key silah da herhalde. Silah silah silah. Evet silah. Ya, bok yedik. Silah nereden bulacağım ben şimdi? Aa, aa. Granny. Karşıya nasıl geçeceğim? Aa ta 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 ta. Lan bir git. Bir sakin olmalıyız arkadaşlar. Aşağımda nasıl benim hala gerilim müziği geliyor?
Hayır. Speedrun taktikleri. Ah! Yine aynı yere düşmem. Bir dakika. Hatırladığım yerdeyse arkadaşlar. Nereye hatırlıyorum ki ben? Oğlum neredeydi lan? Abi kapıdan Granny geçirdi sadece herhalde hatırladım yine. Hayır, shotgun ya. <laughs> Ne biçim oyun. Ama Granny artık çok sinir etmeye başladın sen ha. 2 saatte durur, neredesin lan? <gasps> Başım ağrıdı ya. Arkadaşlar buradan da herhalde. Oğlum şarkı gitmiyor lan. Heh. Tut. Tut. Allah'ım, Weapon Key'i almadım ben yanıma. Allah kafayı yiyeceğim. İnsan hiç bari anahtarın odasını arıyorsun. Kendi kendime konuşuyorum. Anahtarını alır insan. Neyse arkadaşlar. Bu muydu Weapon Key? Car Key. Bunu koyabilir miyim? Aa, yok. At bunu. Weapon Key nerede? Bu mu? Yok. Bu şeydi. Adını unuttuğum bir şeydi. Weapon Key nerede? Yo. Weapon Key nerede? Bilmiyorum. Ya şimdi arkadaşlar şimdi. Nasıl desem, hayat böyle bir şey. Şimdi. Abi şu arkamdan şu an iğrenç örümcek sesleri geliyor ya. Abi yok, bakayım video. Abi çok video uzun olacak. Arkadaşlar ben şu bir bana şey alıp bir geliyorum. Geri döndüm. Arabanın benzini bulana kadar ayıp söylemek canım çıktı. Şeyi taktım bu ara. Abi neden benzin dolduruyorduk? Kapat şunu. Abi arabanın neden benzin dolduruyorduk? Burada bir yerde benzin yeri mi var? Allah Allah. Ben doldurduğumu hatırlıyorum. Önü bitirdim herhalde ben şu. Benzine gerek yok mu? Bunu 30 tane yaptım ayıptır söylemesi arkadaşlar o vida sanıp. Tamam, çarkey. Arabaya git. Ne diyor? Niye? Burayı açmamı istemiyorsun herhalde.
Allah Allah. Allah'ım, niye bütün kapılar kilitli? Bunu açsam, bunu açar mısın? Ya, arabayla kaçamayacağımız belli oldu. Arkadaşlar. Sırf bir eşyayı bulamama nedenim yüzünden. Şu an gittim. Ayıptır söylemesin. Oyundaki her şeyi açtım. Yani kuşu bile besledim. Neredeyse yani bildiğim her şeyi açtım. Anahtarı buldum yemin ederim. Bulamadım ya. Adamlar koymamış ya da ben bulamadım yemin ediyorum. Ama baksana şunlara bak. <laughs> Padlock. Lan. E padlock işte. Ya bir padlock işte. Abi oyun şu an bug'da mı? Abi şu an oyun bug'da mı? Abi pet. Bir dur dur. Allah'ım kafayı yiyeceğim. La padlock işte. La bir git. Abi bak. 2 saattir oyunu oynuyorum yemin ederim, çıldırmak üzereyim bak. Bitirmek istiyorum. Ya bir çekil, anahtar üzerine düşmüyor Allah'ım ya. Abi padlock. Aa. Abi bu işte. Ha bir dakika, ben mi yanlış yapıyorum bir dakika. Padlock. Padlock. E bu işte. Abi bu işte bu. Allah'ım ya. Çok kafayı yiyeceğim. Karpuzun azallah bu ara arkadaşlar ezan okunuyor. Ben yine şuraları yapıp geliyorum. Ezan da bitsin o sırada. Arkadaşlar. Yemin ediyorum 20 dakikadır uğraşıyorum. Sonunda kaçmış olabilirim. Abi sonunda. Allah'a şükür ya. Kapıyı denedim, arabayı denedim, bir bu kaldı yemin ediyorum. Ne bakıyorsun ne? Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Maske yapma lan. Ah, sonunda. Kim nefes alıyor lan sapık? Ah. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben 30 dakikadır uğraşıyorum yemin ediyorum. Buradan modu yapıcı Ciber Baker'a abone olabilirsiniz. YouTube'da gözüküyor zaten. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Buradan sonra atmaya çalışacağım. Bay bay. Yaptım.